Hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu AirPods kulaklıkların şarj durumunu, kablosuz kulaklıkların şarj durumunu Android telefonlarda nasıl görüntüleyebilirsiniz? Bununla alakalı olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi bunun için bir uygulama kullanmak zorundayız. Çünkü kullandığımız donanımlar iki farklı firmaya ait ve iki farklı işletim sistemine ait bir uygulama kullanmak durumundayız. Bunun için hemen Apple Play Store'a geliyorum. Düzeltiyorum, Play Store'a geliyorum ve buraya Android Pods yazıyorum. Bunu yazdığımda 3. sırada şu yeşil logolu AndroPods isimli bir uygulama var. Buna tıklıyorum ve hemen yükle diyorum. 3.8 MB gibi çok düşük bir boyuta sahip bu uygulama. Ve tamamlandıktan sonra aç diyorum. Şimdi benden iki tane izin istiyor burada. Birincisi Show Overlays yazan yere tıklıyorum. Yani yukarıda bu uygulamanın telefonun en üstünde çalışabilmesi için Android Pods uygulamasının checkbox'ına bu izni veriyorum. Ve ardından da lokasyon izni veriyorum. Buna da tamam dedim. Sadece uygulamayı kullanırken diyorum. Ve şu anda artık bu uygulama yüklendi. Ve en üstte, hemen uygulamanın en üstünde Activate Service yazan yer var. Bu checkbox'ı da açık hale getiriyorum. Eğer AirPods modelinizi seçmediyseniz buradan model bölümüne gelip işte AirPods birinci nesil, ikinci nesil, Pro ya da farklı bir kulaklıkta seçebilirsiniz. Benim kulaklığım ikinci nesil olduğu için ben bu seçeneği seçtim ve iptal diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi en üstte bu bildirim bölümünde %95 şeklinde gösteriyor bana. Tıkladığımızda tekrar uygulamanın içerisine gireceğiz. Şu anda hem sağdaki kulaklık hem soldaki kulaklık %95 pil durumuna sahip ve ayrıca da eğer yanınızda AirPods kutusu varsa bu kutuyu da kapalı haldeyken açık konuma getirin. Burada da hem kulaklıklarınızın hem de kutunun içerisinde ne kadar pil kaldığını, ne kadar enerji kaldığını görüntüleyebiliyorsunuz. Tabii bunun için kutunun içerisine kulaklıkları koyup akabinde kutunun kapağını açtığınızda AirPods bildirim barı açılıyor telefonun üstünde, kulaklıkları ve kutunun son batarya durumunu görüntüleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir şekilde bu işlemi tesis edebiliyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.